Arkadaşlar selamlar, sevgiler ve de saygılar. Nerelerdesiniz dostlar siz ya? Uzun zaman oldu görüşemedik. Ne kadar oldu? Bir iki ay falan oldu mu? Ufak tefek videolar atmışızdır yine böyle. Boş muhabbetler videomuzu böyle sohbet ettiğimiz videolar yapmayalı bayağı bir oldu. Ne oldu hocam, nerelerdesin diye çok mesaj atan arkadaşlar oldu. Halimizi hatırımızı soranlar oldu. Hocam başına bir şey mi geldi diyen takipçilerimizin olması beni sevindirdi açıkçası. Demek ki bir insanlara dokunmuşuz yani. Sağ olun dostlar. Sağlığım saatim yerinde. Ne oldu? Birazcık böyle bir tatil moduna girmek istedim ve e, zaman zaman internetimin olmadığı yerler oldu. İnternetin çekmediği yerler oldu. Biraz böyle uzun bir sefer gibi düşünebiliriz. Her şeyden de öte asıl amacım da şuydu. Birazcık böyle internetten, telefondan, uygulamadan, kriptodan, paradan, puldan falan uzaklaşmak istedim açıkçası. Bu son zamanlarda moda oldu ya, işte sosyal medya diyeti, internet diyeti falan. Zaten sosyal medyada yokum ben de. Sadece hani bu içerikler için birkaç hesabımız var. Sizlerle iletişime geçmek için. Yoksa günlük bir sosyal hesabım yok zaten. Ne Instagram, ne Face, ne başka bir şeyler. Ama internetten en azından uzak olmak, uygulamalardan uzak olmak, süreçlerden uzak olmak, bir şeyler düştü mü, çıktı mı, indi mi, aldık mı, sattık mı, bir gelişme mi var falan. Böyle bir uzaklaşmak ve birazcık da uzaktan bir pencereden de bakmak için bir kendime bir mola vermek istedim. E, döndük dolaştık tabii. Artık e, işimizin demeyelim, işimizin başına demeyelim de bunu bir iş gibi görmüyorum zaten ben. E, artık odaklanabiliriz birazcık. Tabii bu süreçte birçok şeyi kaçırdık büyük ihtimalle. Bazı gelişmeler olmuştur. Uygulamalarda güncellemeler olmuştur falan. Zamanla onları artık telafi ederiz. Veya benim gözden kaçırdığım varsa abi şu şöyle olmuştu bak falan da yanlış söylersek sizler de yorumlarda zaten yazıyorsunuz. Düzeltiriz. O kadar da önemli, mühim şeyler değil yani baktığın zaman. Kullandığımız uygulamalar ya da piyasada iniş çıkışlar telafi edilebilir şeyler yani bunlar. Adam dükkanı da kapatıp gidebilir ki bazen böyle uygulamalarda kullandık. E, aldığımız coinler de çok düştüğü oldu. Borsalarda düştü. Yani takip etmesen de ölmezsin ama bu uygulamalarda e, geliştirmeler oluyor. Belki o anlık zarar ettirebilir insana. Veya o anda bir fırsat görüp onu değerlendirmek açısından da takip etmek önemli. Bu süreçte ben yine de uygulamaları düşük tempoda da olsa kullandım yani. Mesela yürüyüşüm müsaitse yürüdüm, uygulamaları yine de açtım falan. Daha çok Telegram üzerinden falan olanları fazla takip etmedim, edemedim. Etmek de istemedim belki, bilmiyorum. Sürekli bir şeyler oluyor yani. Bunun biraz daha hani dışarıdan bakmak dediğim insanın bu şeyin kafasını yormasını Hissediyorsun yani. Küçük bir uygulama sonuçta o, değil mi? Kapatsan bir şey yok ama işte bir geliştirme oluyor, bir şeyler oluyor. Bir üst modele geçiyor, bir kural değişiyor falan. Onları da takip etmedim. Orada da kaçırdığımız bir şeyler vardır. Çok da önemli değil. Hocam ben senin videoya ilk defa geldim. Ya ne anlatıyorsun sen diyen arkadaşlarımız da olacaktır. Biraz bilenler için böyle bir giriş yaptık. Dostlar, internetten para kazanabilir miyiz? Çeşitli yöntemler var. Uygulamalar var. Biz daha çok kripto üzerindeki uygulamalara odaklandık. Ee, alması satması kolay oluyor. Yormayan süreçler. Uygulamalar var, oyunlar var. Airdroplar oluyor falan. Basit görevleri yapıyorsun bazen. Güzel bir yerden bir şeyler gelebiliyor. Bunlarla ilgili bazı uygulamalar kullanıyoruz ve bunları zaman zaman çeşitlendiriyoruz. Bazen azaltıyoruz falan. Ee, amacımız bu yani. Aslında farklı yöntemler de vardır. <clears throat> Farklı uygulamalar da olabilir. İlla kripto ile ilgili değil. Mesela adam ne bileyim ev alıp satıyordur. Bu da bir sektör. Araba alıp satıyordur ya da ne bileyim bir şeyin ticaretini yapıyordur falan. Ama bizimki biraz daha böyle hani elimize telefonu alalım, bu işi halledelim gibi. Herhangi bir yere bağlı kalmayalım. Herhangi bir konuma bağlı kalmayalım. Gerçekten de öyle. Böyle bir sistemlerim varsa dağ başında da yürüdüm ben. Ee, çok uzak noktalarda da yürüdük. Ormanda da yürüsen oluyor. Sadece yürümek değil, diğer uygulamalar da böyle sana bir pasif gelir sağlayabiliyor. Tabii süreçleri iyi takip edip bir tecrübe kazanmak gerekiyor. Bazen zarar ediyorsun, bazen kar ediyorsun, güzel bir kar ediyorsun. Bazen şımarıyorsun böyle çok kazandım diye. Bazen iyi niyetli bir şekilde takip ettiğin bir uygulama adam kötü niyetli olabiliyor. Dükkanı kapatıp gidiyor. Zarar edebiliyorsun falan filan. İnişli çıkışlı bir yol. Bizim takipçilerimiz zaten konuyu biliyor. Yeni gelen arkadaşlar da artık günlük mü olur, iki günlük mü olur, sık sık videolara eskisi gibi devam edeceğiz. Şimdi birazcık anlatalım o zaman hangi uygulamalarımız var ve ne aşamada kaldık. Dostlar, bu stepn go uygulaması. Burada en önemli bir değişikliklerden birisi şu oldu. Onu da tesadüfen yakaladım yani. Eskiden hani yürümediğin zaman sıfıra düşüyordun da yeniden başlıyordun ya. O artık kalktı. Ee, arada boşluk versen bile beş gün vermediğin sürece ilk başladığın günden beri o day streak diyor ya, öyle bir tablomuz vardı. Yürüyüşüm biterse gösteririm size. Daha bunda sekiz enerjimiz varmış. Bitmez herhalde kolay kolay. Neyse, onu ayrı ayrı kısa kısa videolar yaparız kaçıranlar için. Veya ben şöyle bir geriye doğru sarıp önemli gördüğüm noktalar varsa onları da sizlerle paylaşırım. Çok da önemli değil. Fiyatlar düştü gitti değil mi? stepn go dedik. Fiyatına bakarak ilerleyelim. Grafiklerde eskiden e, TradingView'de falan görebiliyorduk ama bir süredir bakmadım. Şu an ilk defa bakıyorum. Ama en azından benim grubumda, kanalımda bunu da göstermiş olalım.
Telegram kanalımızda böyle bir araç vardı. Buradan bakabiliyoruz. Bu da çalışıyor mu bilmiyorum. Bakalım. Bu CoinGecko diye bir site var. Oradan alıyor. Büyük ihtimalle çalışıyordur hala. Kaçmış? sıfır virgül sıfır sıfır dokuz tokenin değeri. Biz buradan kaç kazanıyoruz? yüz elli civarı kazanıyoruz. yüz elli çarpı sıfır virgül sıfır sıfır dokuz. bir buçuk dolara yakın. Bir tane daha hesabım var. Onları bir hatırlamak veya hatırlatmak açısından söyleyelim. Onda da yine bir Uncommon ayakkabımız var. doksan G G T kazanıyorum. Kaç enerjiyle yürüyormuşum? beş enerjiyle yürüyormuşum. Şimdi bende iki telefon var ve göstereceğim uygulamalardan ikişer hesap var. Mesela Stepn Go'dan iki hesabım var ama onun enerjisi biraz daha azmış mesela. Kazançlar değişiyor. bir otuz beş dedik. Ona da sıfır yetmiş beş desek iki. iki dolar bu uygulamalardan kazanıyormuşuz. Vay be. Bir zamanlar seksen doksan dolar kazanıyorduk. İlk başladığı zamanlar. Ayakkabılar da bayağı bir pahalıydı. Nereden nereye dediğiniz duyar gibiyim ama öyle işte. Stepn Go'yu gösterdik. Stepn uygulaması. İkisi kardeş uygulaması. Yani aynı ekibin, bu daha önce vardı. Sonraki de yeni geldi. Burada da en son limitlerimizi arttırmıştık. Hatırlarsanız videoları var. beş yüz G S T kazanıyoruz. Diğer hesabımda da dört yüz seksen. Hadi orada da beş yüz desek. Go Game'in token'in fiyatı, pardon, G S T'nin fiyatı neymiş? Bu arada G S T Bybit'ten delist edildi sanırım. Yanlış görmediysem. Yani çok önemli bir haber değil. Belki de daha iyi bile olur yani. Çok da umurumuzda olmaz. Çift sıfır yirmi altı. sıfır virgül sıfır sıfır yirmi altı çarpı beş yüz. Hadi on da şeye gitti desek dört yüz doksan diyelim tamire. bir nokta yirmi yedi çarpı buna benzer bir hesabımız daha var. Oldu mu sana iki buçuk. Diğerinden de iki dedik. beş dolar bile kazanmıyoruz be kardeşim. Hocam beş dolar bile kazanmıyorsun, bunun için yürünür mü diyen arkadaşlar olacaktır. Vallahi sen bilirsin. İster yürü ister yürüme. Ben her türlü yürüyeceğim. En azından boş boş yürümeyeyim de bir pasif gelir olur. Bu beş dolar bakarsanız bir günde on dolar olabilir. iki buçuğa da inebilir ama o işte bu uygulamalardaki risk böyle. Bu riski alabiliyorsan, girmek istiyorsan girersin. Nasıl girilir, nasıl yapılır, bu uygulamalar nelerdir diyorsanız baştan sona detaylı anlatım videolarımız var. Daha Stepn'i kullanmaya başladı dört sene oldu. Şimdi onları bir daha tekrar tekrar anlatamayız. Çok değişen bir şey yok. Eski videolara bakarsınız. Sorunuz varsa sorarsınız. YouTube yorumlara, Telegram, Telegram mesajlarına, gruptan yazıyorum genelde zaten. Ee, Twitter'dan falan ulaşabilirsiniz. Aşağıda açıklamalarda bütün linkler var.
Evet, bu da Stepn'di. İki tane yürüyüş uygulaması oldu mu? Evet. Bir de Superwalk var. Superwalk da yine yürüyerek para kazandığımız bir uygulama. Bunu da yürürken açabiliyoruz. Bu arada diğer telefonuma bir bakayım. Bazen telefonlar hataya girebilir. Arada bir şöyle bir karıştırın. Güzel sistemler çalışıyor. Bu üç uygulamadan diğer elimde tuttuğum telefonumda da yüklü ve buna benzer sistemlerim var. Burada da kazanç hesabı biraz daha karışık ama bir dolar kazanıyor muyuzdur? Yok. elli sent falan kazanıyoruzdur ama burada al sat yaparak kazanmak mümkün. Farklı kazanç yöntemleri var. Onlarla kazanmak mümkün. Belki bir gün yürüyerek bir dolar kazanırsın ama bir güzel ayakkabı alıp satarsan on dolar da kazanabilirsin. Ben burada daha çok al sata odaklanıyorum. Tabi bu süreçte odaklanamadım ama bundan sonra da o şekilde kazançlar sağlanabiliyor. Yani hani şimdi beş dolar bile kazanmıyoruz baktığın zaman ama sadece öyle düşünmeyin. Bazen uygulamalarda güzel fırsatlar oluyor. Bazen de tam tersi. Her şey iyi giderken çok kötüye gidebiliyor. Yani böyle inişli çıkışlı bir süreç olduğunu kabul edip kafanıza yatarsa girişler yapabilirsiniz. Hiçbirisi bizim babamızın uygulaması değil. Bize bir faydası ya da zararı olmaz. Ben sadece kendi kullandığım uygulamaları gösteriyorum. Buralardan para kazanılıyor. Kazanan çok arkadaşımız var. Sıfırdan başlayıp belirli bütçelere ulaşan arkadaşlarımız var. Takipçilerimiz var. Siz de bir bakın diyoruz yani. Sonra para kaybedip e, yanlışlar yapıp da abi senden gördüm de sen söylediydin de falan diye ağlamayın. Bu şey gibi düşünün. Ne gibi düşünün? Mesela emlak piyasası gibi. Ev aldın, evin fiyatı düştü gibi bir şey düşünün. E ne diyeceksin sana çevreden ev alsan iyi olur diyen arkadaşına ya sen ev al dedin de falan mı diyorsun? Piyasa düşer çıkar. Burası da öyle. Burada düşüş ve çıkışlar biraz daha sert olabilir. E, kafan kaldırmıyorsa ya da bütçene uymuyorsa ya da risk sevmiyorsan demek ki sana göre değildir. Burada kaç enerjim varmış? yedi enerjim varmış. Epik bir ayakkabım var. Ayakkabıların çeşitleri var. İşte gear'lar takılıyor, mir'lar takılıyor. Bir sürü muhabbet var. Bayağı detaylı uygulamalar. Uzun yıllardır kullandığımız uygulamalar. Bunlarda güven problemi hiç yaşamadık. Ama kazanç düşer çıkar, ona bir şey diyemem. Bu üç tane uygulamayı gördüğünüz gibi aynı anda açabiliyoruz. Yani zaten yürüyorsun. Neden üçünü birden kazanmayasın? Tabii ki üçüne de birden yatırım yapman gerekiyor. Sadece yürüdüğün için para vermezler. Onlar yalan dolan basit uygulamalardır. İşte reklam izlettirir, bilmem ne yaptırır falan. Adımını sayar bir şeyler. Onlarla bunların alakası yok. Burada adam gibi marketi vardır. Girersin, alırsın, satarsın. Ee, belirli bir hacim vardır. Kaçtan alındığı bellidir, kaçtan satıldığı bellidir falan. Bayağı detaylı uygulamalar. Tabii bak mesela ben şimdi iki buçuk dolarlardan, beş dolardan bahsediyorum. Sen öyle bir bütçeyle girersin ki yirmi dolar da kazanabilirsin. Ama işler kötü giderse kaybın da ona göre olur. Aldığın ayakkabının fiyatı düşebilir falan böyle. Yavaş yavaş bir yerden başlayıp kademeli olarak ilerlemek en iyisidir. Bunların da yüzlerce videosunu yaptık. Kanalda var.
Evet. <clears throat> Başka yürüyüşlerden bahsettik. Şimdi Telegram'da bu bizim kanalımız dedik. Buna burada sadece en son tatil modunu paylaşmışız. Ee, benim paylaşımlarımı görürsünüz. Kafanız ağrımaz. Günlük iki üç tane önemli bir şey varsa atarım. Yoksa sırf böyle bir şeyler paylaşmak için paylaşmam yani. Bazen Twitter'dan göndermeye uygun oluyor bir konu. Twitter'dan mesaj atıyorum. Tweet atıyorum. Bazen böyle hızlıca, belki de biraz gizliyse, herkese ulaşmak istem şeyse ya da ne bileyim bazen videoysa başka YouTube'dan, yazıysa Twitter'dan, bir görselse hızlı ulaşsın istiyorsam buradan. üç tane hesabımız var. Zaten YouTube'u takip ediyorsunuzdur. Bunlara da katılırsanız sizin için iyi olur diye düşünüyorum. Zorlama yapamayız tabii ki. Falan filan demişiz. Şimdi CryptId Hunter. Bunların yeni oyunu çıkacak. Takip edebildiğim kadarıyla söylüyorum. Edemedim ama şu an aklımda kalanlara söyleyeyim. Burada en son bir P V P olayı vardı. Şuradaki sıralama vardı. Bu sıralama olayı ne zamana kadar da hatırlamıyorum. Tweet falan atmıştık ama bitti mi? Bitmediyse ilk yirmi beşe girenlere ödül vardı. Rankımız bizim yirmi dokuzmuş. Buna bir bakabiliriz ama çok da önemli değil. Buraya bir yatırımımız yok, harcamamız yok. İşte yeni bir uygulamaya da geçeceğiz diyorlar. Bir şeyler yapıyorlar falan. Şimdilik burada önemli bir durum yok. Bir takip edeyim, bir anlayayım. Bu ilk gün, ilk gün videomuz ve buna böyle hazırlanmadım yani. Bir buluşma videosu gibi, yeniden hani başlayalım videosu gibi. Gelişmeleri ben biraz daha okuyup anlayıp sizlere bilgi veririm. Şu an bunda, e, yapacağımız bir şey yok. Tekrar ben size bilgi vereceğim. Süresi bitti mi bitmedi mi o önemli. Mesela ben yirmi beşe yakınım. Bitmediyse birkaç oyun oynayarak belki yirmi beşe çıkıp birden bir ödül alabiliriz. Bakacağız duruma. Hmm. Şimdi başka. Bizim zaten şeyden o, kullandığımız iki tane veya üç tane uygulama var. Birisi buydu. İkincisi Sleepagotchi. Sleepagotchi'nin anladığım kadarıyla, takip edebildiğim kadarıyla Lite'la işimiz bitti. Lite nasıldı? <clears throat> Hatırlıyorsunuz değil mi bunu? Oo, hızlı açılıyor artık. Oyun bitti, artık hızlı açılırsın. Zaten dostlar Sleepagotchi'ye benim bakışım şu. Airdrop verecek. Doğru düzgün bir harcama yapmadık. Uygulamayı da doğru düzgün kullanmadık. Bir airdrop beklentim olmadığı için hani uygulama ne durumda, hangi aşamaya gitti falan filan çok da umurumda değil. Ee, Sleepagotchi'nin Lite versiyonunu oynadık. Bir snapshot, e, yani ekran görüntüsü alınmış. Ona göre airdrop verilecekmiş falan filan. Ama biz bir şey yapmadığımız için bilmiyorum, sizler yaptıysanız takip edersiniz. Benlik bir kazanç burada yok. Airdrop beklentim yok. Bir şeyler gelirse bakarız yine de. O yüzden bu artık iptal gibi düşünebiliriz. Açık. Ufak tefek bir şeyler de verecek herhalde ama uğraşmaya değer mi diyorsanız bilmiyorum, ben düşünmüyorum. Bunun bir de uygulaması çıktı.
üç haftalık bir açık beta sürümü vardı. Şöyle bir baktım ben yani. Çok fazla fırsatım olmadı. Ee, burada da karakter ilerliyor. Savaş falan yapılıyor. Uyku dinamiklerine göre ödüller verdi falan. Ben bunu da açıkçası kullanmadım. Zaten bu üç hafta sonra beta sürümünden bir görüntü alındı. Bir şeyler oldu. Takip edemedim. Ee, burada da yine gelişmeleri bir okuyayım, anlayayım. Ee, şu an devam etmeye değer mi? Burada bir şeyler yapılıyor mu? Bir kazancı var mı falan. Onları tekrar bir paylaşırım sizinle. Benim açıkça söyleyeyim şu, e, bu tip şu aşamadaki uygulamalara çok fazla bir beklentim yok. O yüzden kafamı da yormak istemiyorum. Ne zaman önemli olur benim için? Tam sürüm çıkar. Marketi olur. N F T'ler alınır, satılır. Gerçekten bir kazanç görürsün. Günlük şu kadar kazandım dersin. O zaman yükleniriz. Şu aşamada o durumda değiliz. O yüzden yani sayfalarca yazılar var. İşte bir sürü paylaşımlar yapmışlar. Onları ben işte yavaş yavaş özetleyerek veya ciddi dişe dokunur bir şey görürsem sizlerle paylaşırım. Burada da aynı Lite'da olduğu gibi düşük, e, tempoda açık tutulabilir, bakılabilir. Ben sizinle tekrar bir bilgi paylaşımı yaparım. Biraz bir okuyalım bakalım. Geçmişe doğru bir gidelim. Neler yapmışlar? Yapılacak bir şey var mı? Ama doğru düzgün bir kazanç mantığı olmadığı için çok da burada kasmaya da gerek yok. Güzel yani oyunun şeyleri, görselleri, animasyonları, mantığı falan güzel. Ama bakalım ana sürümde gerçekten böyle bir çıkış yakalayabilecek mi? Bu büyük resmi görürseniz buralarda yapılmak istenen şudur. Kullanıcı toplamak. İşte size ödül vereceğiz. Gelin şunu yapın, bunu yapın. Kullanıcıyı toplarsın, toplarsın. Elinde belli bir potansiyel olur. Sonra sürersin uygulamayı piyasaya. Marketten alımlar olur, satımlar olur. Bir çarkı döndürecek şey yakalarsın. Amaç o. O onu görerek baktığınız zaman fazla da yüklenmiyorsunuz zaten. Hadi bakalım. Bu da böyleydi. Şöyle. Çıkamıyorum bundan. CAPYBOBO. Bu da airdrop için kullandığımız, ta Catizen'le başladığımız, sonra Bombi ile devam ettiğimiz, sonrasında da CAPYBOBO gelmişti biliyorsunuz. Ee, bunu da açıkçası hiç açma fırsatım olmadı. Burada çok fazla bir değişiklik olduğunu sanmıyorum. Uygulamaya baktığım zaman şöyle ufak tefek menüler dışında, hani anlık ekliyorlar, kaldırıyorlar ya, onlar dışında pek bir değişiklik yok. Bunun sadece şeyine bir bakabilirim. Gözüme çarptığı kadarıyla sanki Eylül ayında bir airdrop beklentisi var gibi falan bir okudum diye hatırlıyorum. Ee, burada çok sandığımız var. Altınımız var falan. Bunları harcamaya bile fırsatımız olmamış. Bakın yukarıda otuz bir bin altınımız var. Aşağıda otuz yedi bin havucumuz var. Bunları kullandığımız zaman lig olarak bayağı bir yükseliriz diye düşünüyorum. En son hangi ligdeymişiz? Büyük Usta'daymışız. Bu arada diğer telefonuma bir bakıyorum. Sistem çalışıyor. Güzel.
Büyük ustadaymışız. <clears throat> Büyük var, meydan okuyan var, şeref var, zirve var. Bakalım biraz daha ilerleriz. Buraya bir miktar yatırım yapmıştık. Şu V I P'leri almıştık. O V I P'leri tekrar alırım diye düşünüyorum. beş dolar ve otuz dolarmış. Ee, geçen sefer bu uygulamadan, e, Bombi'den, airdrop'tan zarar etmiştik. Bakarsınız bu sefer belki kar ederiz. Belli olmaz. Burada şu diğer telefonumdan doksan bir Go Game Token kazandım. Onu bir durdurayım. Ee, ne diyordum? Buraya, e, kazandığımız geçen uygulamadaki bomb tokenleri de staking yapmıştık. O zaman en az bu fiyatın iki katıydı. Belki o zaman satmak daha mantıklıydı. Ama ne bileyim işte o zaman öyle düşündük. Ve bayağı bir altın getirisi oldu. Şuradaki altınları, e, biriktirdik. Oyun içerisinde belki buradan kazanırsak o altınlar sayesinde daha fazla kazanarak birazcık zararımızı kapatmaya çalışacağız. Ve bomb token zaman zaman gözüme çarptı. Hatta paylaştığım da oldu. yüzde elli falan arttığı zamanlar da oldu. Birkaç kere böyle güzel artış yaparsa belki de kâra geçeriz. Belli olmuyor işte, bu kripto işleri böyle. Bu uygulamaları gösterdiğim Sleepagotchi'yi, e, Bombi'yi, Bombi'yi geç o önemli değil de Cappy Bobo'yu bu gösterdiğim ve işte ne bileyim diğer yürüyüş uygulamalarını bilmiyorsanız dostlar, bunların hepsinin videolarını yaptığım için, eski takipçilerimiz bildiği için biraz hızlı geçmiş olabilirim. Eğer bu konular size yabancıysa, e, kanalı şöyle bir karış-, karıştırın. Eski videolarını bulacaksınız. Hepsinin ayrı oynatma listesi var. Ayrı ayrı videolar yaptığım oynatma listeleri var. Bir de böyle günlük yaptığımız, sürekli anlattığımız videolar var. Bunları günlük günlük böyle yaptıkça iki güne, üç güne artık izleyicilerin kafasına tam oturuyor. Hangi uygulamanın neresinde ne olduğunu anlıyorsunuz. O yüzden sık sık yapıyoruz zaten bu videoları. Bundan sonra yapacağız. Bazen tweet atıyoruz, bazen Telegram mesaj atıyoruz falan. Bu şekilde sizi uygulamadan haberdar ediyoruz. Evet, bu da böyle. Bununla ilgili tekrar bu uygulamalarla ilgili sizinle kısa kısa paylaşımlar yapacağım. Çık ulan sen de hayatımızdan diyoruz. Yürüyüşlerimiz bitmedi. Ne kadar sürüyor? Ee, en uzun zaten şeyde var. Step'te var. elli dakika falan sürüyor. dokuz nokta dört enerji falan harcadığım zaman beş yüze dayıyorum. Tabii benim yukarıda daha fazla enerjim var da öyle kalmış. Bana en fazla on enerji yetiyor. elli dakika yapar. Günlük elli dakika yürüyeceğiz. Bundan sonra düzenli olarak her gün her gün neredeyse video yapacağız. Çünkü ben zaten yürüyorum. Yürürken bu uygulamalara da bakıyorum. Canım da sıkılmasın diye beraber sadece tek yapmam gereken kayıt tuşuna basmak. Canlı yayınlar da yapıyoruz. Bazen, e, elimizden geldiğince ödüller de vermeye çalışıyoruz. Böyle böyle devam. Superwalk uygulamasında bir sürü ayakkabı verdik. Bazen grant verdik. Bazen işte G S T verdik. Çekilişler yaptık. Bazı uygulamalardan oyun içerisinden bir şeyler gönderdik falan. Ee, kendi çapımızda yardımcı olmaya da çalışıyoruz.
Evet. Şimdi uygulamaları gösterdik. Tabii yeni uygulamalar da bazen görüyorum, araştırıyorum. Çok uygulama var. Sizlerden bana da gelen çok oluyor. Dostlar, uygulama bulmak mesele değil. Uygulama çok var. Ee, ben artık biraz işin içinde de olduğum için baktığım zaman bazen bazı hatalar görüyorum. Bir gelecek görmediğim uygulamalar oluyor. Tabii ben mesela iyi olduğunu düşünüp patlayan da çok olabilir. Ama bir de göz görerek böyle bir filtreleme sistemimiz de oluştu. Baktığım zaman ha, burada zaman kaybı diyebiliyorum. Ee, bazen bana soruyorsunuz işte abi şu uygulamayı biliyor musun falan diye. E, bilmiyorum deyip geçiyorum falan bazen. Şey yapmak istemiyorum. Ee, ben araştırıyorum yani, merak etmeyin. Sizin daha bana yazmadan birçok uygulamayı ben zaten bakmış, denemiş, görmüş, kaldırmış bile oluyorum yani. Neyse işte şey yapmayın yani, hemen bir şey görüp atlamayın ya da atlıyorsanız da o riski yönetecek şekilde atlarsanız daha iyi olur. Çünkü çoğu çöp yani uygulamaların. Uyarımızı da yaptıktan sonra piyasalara da bir bakalım mı? Yukarıdakiler bizim oyun tokenlerimiz. Aşağıdakiler kriptolar. Bunlar elimde var diye değil. Elimde de zaten doğru düzgün kripto da kalmadı. Para da kalmadı. Ee, aşağıda dövizimiz var. Aşağıda da borsa, altın ve benzerileri var. Böyle genel fikir versin diye yani. Şimdi Walk token en üstteki <coughs> Superwalk'un tokeni fiyatı sıfır virgül sıfır yirmi dört. Ben en son iki ay önce bıraktığımda aklımda kalanlar yirmi beş, yirmi altı, otuza doğru çıkıyordu. Aşağı doğru iniyordu falan. Öyle aklımda kalmış. G M T sıfır virgül sıfır kırk iki. <clears throat> O hiç aklımda kalmamış. Daha yüksekti herhalde. Grand Token yine Superwalk'un tokeni sıfır virgül sıfır elli bir. Sanki altmışlarda gibi falandı. N F P yine bir uygulamamız vardı. Onu da bir toparlayalım. Onda da bazı gelişmeler var gibi. Ee, bu videoda hep göstermesem de bazı başka işbirliğimizin ya da ne bileyim zamanda çalıştığımız, takip ettiğimiz ya da girip airdrop kovaladığımız falan uygulamalar veya siteler de oluyor. Bu da onlardan biriydi. N F P sıfır virgül sıfır altmış sekiz, bunu hiç hatırlamıyorum. Bomb Token az önce bahsettiğim Bombi'nin tokeni. üç sıfırdan sonra kırk beş. Kaçtan açmıştı bu? seksenlerden falan mı açtı? Yarı yarıya zarar. Zaten o zaman da dört katı zarardı. sıfır ül sıfır oldu yani. Neyse G S D çift sıfır yirmi altı. Bunu hiç hatırlamıyorum. Arbitrum sıfır elli, Ethereum dört bin dört yüz yetmiş. Ethereum iki bin sekiz yüz üç bin iki yüzlerde falandı herhalde. Ethereum birazcık toparladı. Avax yirmi üç, Trump sekiz kırk sekiz, Solana iki yüz dört, Dogecoin sıfır yirmi bir, Sheep on iki otuz üç, X R P iki seksen bir, Kati, Catizen'in tokeniydi. Ta ilk kullandığımız token sıfır on, Kaya sıfır on dört, Bitcoin yüz sekiz, yüz on yedilere kadar çıktı. Kaça kadar çıktı? yüz yirmiyi geçti mi? yüz yirmi birlere kadar çıkmıştı. Biz en son bıraktığımızda neredeydi? doksan küsürlerde falan mıydı? Hiç hatırlamıyorum. Neyse geç. B N B sekiz yüz altmış. Sterlin elli beş elli beş, elli beş elli dokuz.
Dolar da yavaş yavaş sene sonu kırk beş beklentisi vardı. Oraya doğru gidiyor gibi, çaktırmadan gidiyor ama kırk bir geçti bakın, otuz sekizdi, otuz dokuz oldu, kırk oldu. kırk biri de geçiyor yavaş yavaş. Altının ons, dolar bazında ons fiyatı üç bin dört yüz kırk yedi, üç bin üç yüzlerde falandı, üç bin iki yüzlerdeydi. <clears throat> Brent petrol altmış yedi, yine buralardaydı. altmış beş, altmış altı, altmış sekiz, altmış dokuzlara çıktığı oluyordu dolar bazında. S P X Amerikan borsasında altı bin dört yüz altmış. Bunu çok hatırlamıyorum. Aşağı yukarı buralardaydı herhalde. İstanbul borsası da on bir bin iki yüz seksenlere gelmiş. En son on bini aşmaya çalışıyordu, öyle hatırlıyorum. Tabii ki kripto diyoruz ama kripto geniş bir alan. Kimisinin elinde on x, yüz x yapan da vardır. Kimisinde eksi yüz yapan da vardır. Artık herkes kendi tuttuklarına bakacak. Ben böyle genel fikir versin diye böyle bir zamanda liste yapmışız. O, onlara bakıyoruz. Tabii bunları bir yenilemek lazım. iki üç tane ana ilk beş coin'e baksak yeter. Yani en alttaki coin'in bakmanın da bir anlamı yok. Birisi yüz x yapmıştır. Birisi elli x yapmıştır. Birisi hiç kıpırdamamıştır. Yani fikir verecek ilk beş coin olabilir. Öyle yapabiliriz aslında. Neyse. Evet. Uygulamaların, oyunların tokenleri genel olarak aş-, aşağı yukarı aynı. Düşüş, hafif çıkış. Çok ekstrem bir hareket görmedim. Zaman gelir. Şimdi mesela bir dolar kazandığın token iki katına çıktı mı iki dolar hemen iki x yapmak burada çok kolay. Tam tersi de çok kolay. Kriptonun da işte o yönünü biraz riskli, birazcık heyecan veriyor. Seviyorsanız yaparsınız. O yüzden hocam ya bir iki dolar diye düşünmeyin. Bütçenize göre bir yerden pasif gelir elde etmek istiyorsanız, hiçbir faydası yoksa bile bu ilk gösterdiğim uygulamaların size yürüyüş yapmayı motive etmesi çok önemli. Bak üç dört yıldır bu uygulamalar sayesinde yürüyoruz. Olmasaydı yürümezdim büyük ihtimal. Biraz yürürdüm. Sonra motivasyonum düşerdi. Şimdi açıyorsun, bakıyorsun, yürüyorsun, kazanıyorsun. Gün geliyor iyi kazandığın zamanlar oluyor. Motive oluyorsun. Alıyorsun, satıyorsun falan. Ayakkabın daha güçlü oluyor, daha çok kazandırıyor. Böyle sohbet, muhabbet derken güzel oluyor. Ben en azından keyif alıyorum. Eğer ki siz keyif almıyorsanız ya da ne bileyim sizi strese sokan bir şeyse bu ya da başka bir şeyden bahsediyorum. Kendinizi iyi hissetmiyorsanız orada da durmayın. O işte de çalışmayın. Uygulamayı da kullanmayın. O yatırım neyse onu da yapmayın. Yani içinizden gelen sesi dinleyin dostlar. O sizi yönlendirir zaten. Ne oldu, enerjim mi bitti diyor. Superwalk enerjimiz bitti diyor. elli kazandık.
Attık bunu. Şu bitti mi? Bunda da az kaldı. Bunda da yüz elli kazanıyoruz. Bu bitti mi? Bunda da beş yüz kazanıyoruz dostlar. Evet, bir toparlama ve buluşma videosu oldu. Bundan sonra canlı yayınlarla, böyle her gün bu yapacağımız bu videolarla süreci sıkılaştıracağız. Şey gibi düşünmeyin hocam, her gün videoda ne olacak? Her gün bir şey oluyor dostlar. Ee, yeni gelişmeler oluyor, haberler oluyor. Ee, takip etmeyince olmuyor işte, gördüğünüz gibi şu an ben sudan çıkmış balık gibiyim böyle, hiç yabancıyım yani uygulamalara resmen. Belki daha önemli şeyler oldu, bitti, kararlar alındı falan. Onları da yavaş yavaş sizlere ulaştırırız. Hadi bakalım, görüşmek üzere.